Acısıyla tatlısıyla koskoca bir yılı geride bıraktık. Önümüzde yeni bir yıl var. Yeni umutlar. Öncelikle Zonguldak halkının, Cumhuriyet Halk Partililerin yeni yılını en içten dileklerimle kutluyorum. Yeni yılda Türkiye'mizde, Zonguldak'ımızda hepimizin bildiği gibi yerel bir seçim olacak. Haliyle biz Zonguldak insanları olarak, Zonguldak'ta yaşayanlar olarak öncelikle hepimiz için Zonguldak ilindeki seçimler çok önemli. Zonguldak yerel seçimlerinde çıkacak sonuç benim için çok önemli. Çünkü Zonguldak bugüne kadar bu ülkeye hep verdi. Cumhuriyetin kurulmasından tutun da gelişmesine kadar Zonguldak hep verdi. Bunun uğruna şehit verdi. Bunun uğruna meslek hastası verdi. Zonguldak'taki çıkan kömürle yıllardır Türkiye ekonomisinin bacası tutuyor. Ama Zonguldak maalesef bugün yaşadığımız Zonguldak kentimiz bu verdiklerinin karşılığını alamadı. O yüzden bizim iddiamız bu. Zonguldak'ta yeni yılı yaşarken, 2014'ü yaşarken yaşayacağımız yerel seçimlerde Zonguldaklı öyle bir sonuç ortaya koyacak ki inanıyorum. Zonguldak'ın bundan sonra bu ülkeye, Cumhuriyete verdiklerinin karşılığını alan bir yönetimi inşallah Zonguldak halkı görecektir diyorum. Bu düşüncelerim ile tekrar tüm Zonguldaklıların, Cumhuriyet Halk Partililerin aileleriyle önce sağlık diliyorum. Huzurlu bir şekilde yeni yılı geçirmelerini temenni ediyorum. Tüm Zonguldak halkına saygı ve sevgiler.